Değil mi?
Evet hocam, 3-1'lik bir galibiyet. 1-0 yenik duruma düştü takım ama kazandınız. Kritik bir maçta neler söylemek istersiniz?
Evet, güzel oyun oldu. Evet, 1-0 geriye düştük. Erken de gol yedik aslında beklediğimiz. Biz daha baskılı başlayıp daha erken gol atmak isterken erken gol yedik. Ama öncelikle Akkonakspor'a teşekkür ediyorum. Çok güzel bir mücadele oldu. İzleyen herkese çok keyif verdiğini düşünüyorum. İki takım açısından da oynanan futbol çok güzeldi. Bizim için çok değerli bir 3 puandı. Onlar için de çok değerliydi ama aldık. 3 puanı çok mutluyuz. Güzel oyun oldu ikinci yarı özellikle. Tabii oyunu 1-0'dan 3-1'e çevirmek mutluluğumuzu daha da arttırdı.
Bundan sonraki hafta için neler söylemek istersiniz hocam?
Valla şu anda iki maçımız var. 3 hafta var ama iki maçımız var bizim. İşte 6 puan alarak playoff'lara lider olarak gitmek istiyoruz. Amacımız zaten gençlerle iyi futbol oynamak. Playoff'larda da başarılı olup takımı hak ettiği yere Bal Ligi'ne geri çıkarmalıyız.
Hedef bal diyorsunuz.
Hedef bal. Bizim için hedef bal.
Peki, teşekkürler, başarılar hocam.
Teşekkürler.